Hoca başka yere otursun.
Yok, başka ayağı var, iyileşti.
Değil mi abi?
Kulak burun boğazdan mı geçti?
Evet.
Soluma, sağıma baktım ama yok.
Oraya tam takılır.
Ben Adana Muharip Gaziler Derneği Şube Başkanıyım. Adım Coşkun Adaber, Kıbrıs Gazisiyim. Şimdi bu tür uygulamadan biz çok memnun olduk. Bu birimde arkadaşlarımız geldiler, sağ olsunlar gazilerimize bayram tıraşlarını yapıyorlar. Diğerler gazilerimiz sıraya girdiler, bayram tıraşlarını yapıyorlar. Bu birimin kurulmasında emeği geçenlere, alakalı olanlara, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'a, o birimi kuran, o birimde görevli olan tüm personele teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyoruz.